Sevgili aileler ve öğrencilerimiz. Kastamonu Polis Meslek Yüksek Okulumuzun yirmi ikinci dönem mezuniyet ve yemin törenine hoş geldiniz. Öncelikle sizlere bu mutlu günümüzde davetimize teşrif ederek bizleri onurlandırdığınız için şükranlarımı arz ederim. Sayın Valim, kıymetli misafirler, bugün burada ülkemizin dört bir yanında görev alacak olan dört yüz seksen altı yeni polislerimizi uğurlamak üzere toplandık. Bu sadece bir mezuniyet değil, aynı zamanda bir yemin, bir görev ve bir millete hizmet sözüdür. Evlatlarımız zorlu bir eğitim sürecini sadece akademik bilgiyle değil, ahlaki değerlerle, disiplinle, sorumluluk bilinciyle donandılar. Artık sadece öğrenci değil, milletimizin huzuru, güvenliği ve geleceği için mücadele edecek olan birer Türk polisidirler. Bu noktada ailelerimize de ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Büyük emekler sarf ederek yetiştirip büyüttüğünüz evlatlarınızı bize emanet ettiniz. Onların bu kutsal mesleğe adım atmasında en büyük katkı size aittir. Onlarla Onlarla ne kadar gurur duysanız azdır. Sevgili genç meslektaşlarım, göreviniz neresi olursa olsun bu okulda kazandığınız değerler daima sizinle olacak. Ne olursa olsun dürüstlükten ve adaletten ödün vermeyiniz. Rehberiniz, vicdanınız, dayanağınız hukuk, sancağınız ise ay yıldızlı bayrağımız olsun. Kendinize başkaca bir mihmandar belirlemeyiniz. Hepiniz asil birer sancaksınız. Daima dik durun, bayrağı hiçbir şahsi çıkarla lekelemeyin. Bugün mezun oluyorsunuz. Emniyet Teşkilatı'nın bir üyesi olarak yüklendiğiniz sorumluluğun bilincinde devletin temsilcisi, vatanımızın ve huzurumuzun koruyucusu olduğunuzu unutmayınız. Vatan uğruna can veren aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyor, mezun olan tüm öğrencilerimize başarılarla dolu bir hayat diliyorum.
Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Arz ederim.
Kıymetli mensupları, çok değerli mezunlarımız ve değerli aileleri, saygıdeğer Kastamonular, basın mensuplarımız, ben de sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, bugün burada Kastamonumuzda eğitimini tamamlayıp mezun olan nice yiğit evladımızı bu ülkenin huzuru ve güvenliği için göreve uğurlamanın onurunu yaşıyoruz. Bu gurur hepimizin, bu sevinç memleketimizin. Kastamonumuz İstiklal yolunun taşı toprağıyla yoğrulmuş, vatan uğruna tereddütsüz can veren şehitlerin, gazilerin diyarıdır. Kastamonumuzun vatanına, bayrağına ve milletine gönülden bağlı nice evladı gibi bugün buradan mezun olan her bir kardeşimiz de bu toprakların gururudur. Evet. Kıymetli misafirler, polislik sadece bir meslek değildir. Cesaret, adanmışlık ve fedakarlık isteyen kutsal bir görevdir. Polislik yeri geldiğinde anadan, yardan, serden geçmektir. Gecesi gündüzü olmayan bir nöbetin, hakkı gözetmenin, adaleti ayakta tutmanın adıdır polislik. Kastamonumuz tarihin her döneminde devletine sadakatiyle, güvenlik güçlerine olan desteğiyle öne çıkan bir ilimiz. Bugün mezun olan evlatlarımız da bu şehrin asaletiyle, bu milletin duasıyla görev yerlerine uğurlanıyor inşallah bugün. Sevgili genç mezun kardeşlerim, sizler Türkiye'nin dört bir yanına umutla, inançla yola çıkan gönül erlerisiniz. Gittiğiniz her yerde bu memleketin duası, ardınızda bu memleketin selamı olacak. Çok kıymetli ailelerimiz, sizler de evlatlarınızla ne kadar gurur duysanız azdır. Sizlerin duası onların en büyük gücü. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyor. Emniyet Teşkilatımızın her bir mensubuna sağlık, huzur ve başarılı bir ömür diliyorum. Kastamonu'nun duası, milletimizin minneti sizlerledir. Yolunuz açık olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Polis Meslek Yüksek Okulu'nun değerli protokolü, Kastamonu'nun değerli protokolü, kıymetli öğrencilerimiz, kıymetli ailelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Polis Meslek Yüksekokulu'na avukatlık yıllarımda birkaç dönem öğretmenlik de yapmıştım, derslere girmiştim. O yüzden kıymetli polislerimizin hocası sayılırım. Kendilerine bu kapsamda birkaç kelam etmek istiyorum. Değerli polis arkadaşlarımız, öncelikle bundan sonraki hayatınızda da eğitiminizi kesinlikle sekteye uğratmayın. Polis olduk, artık maaşımız var deyip evden işe, işten eve bir anlayış kesinlikle size yakışmaz. Ben bu görüşlerimi, nasihat demeyeyim de bu görüşlerimi sizden önceki abilerinize de ilettiğim için sizlere de hatırlatmak istiyorum. Bulunduğunuz birimde İHA kullanacak birisi aranıyorsa o siz olmalısınız. Terörist inine girecek birisi aranıyorsa o siz olmalısınız. Belki uluslararası görevlere çıkacaksınız. Türk beklenendir sözünü yere düşürmeyeceksiniz. Bazen elinizde bir yardım polisiyle hiç beklemeyen bir kapıyı çaldığınızda yavrum ben Türklerin geleceğini biliyordum sözüyle boynunuza sarıldıklarında bugünkü sözlerimi hatırlarsınız diyorum. Ben tekrar bu kıymetli göreve talip olduğunuz için, bu kıymetli görevde sizleri destekleyen aileleriniz başta olmak üzere hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Polis Meslek Yüksekokulumuzun değerli müdürü, İl Emniyet Müdürüm, İl Jandarma Komutanım, İlimizin değerli protokol üyeleri, Polis Meslek Yüksekokulu'nun saygıdeğer öğrencileri ve değerli aileleri, basınımızın çok değerli mensupları, hepinizi bu mutlu günümüzde Kastamonu ilimizde ağırlamaktan onur ve mutluluk duyuyor, saygılar sunuyor. Saygıdeğer Kastamonular, sevgili aileler, bugün burada milletimizin huzur ve güvenliği için görev yapacak olan genç polislerimizin mezuniyetine tanıklık etmenin gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Kastamonu Meslek Yüksekokulu'nun yirmi ikinci dönem mezuniyet töreni vesilesiyle bir araya geldiğimiz bu anlamlı günde evlatlarımızın azim ve kararlılıkla çıktıkları bu kutlu yolda onları yetiştiren ailelerine, onları sabırla ve özveriyle eğiten hocalarına gönülden teşekkür ediyorum.
Sevgili gençler, sizler Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını koruma, halkın can ve mal güvenliğini sağlama göreviyle büyük bir sorumluluk üstleniyorsunuz. Bu görev, vatan, millet sevgisi, sadakat ve hukuka bağlılık gibi olmazsa olmazlarımıza sahip bir meslektir. Hukuktan, adaletten ve insan haklarından sapmadan milletimizin emanetine sahip çıkacağınıza, ay yıldızlı bayrağımızı her daim gururla taşıyacağınıza yürekten inanıyorum. Bu şerefli mesleği adım attığınız bu özel günde sizleri tebrik ediyor, görevlerinizde başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Sizlerin yetişmesinde emek veren ailelerinize saygılarımı sunuyor. Hocalarınıza tekrar teşekkür ediyorum. Ne mutlu vatanına, milletine hizmet edenlere. Kalın sağlıcakla. Sayın Bakanım, saygıdeğer konuklar, bu vesileyle e, Kastamonu Valimiz Sayın Mehdi Dallı'nın selamlarını, saygılarını öğrenci ailelerimize ve polis kardeşlerimize iletiyor. Tekrar saygılar sunuyorum.
Siyasi partilerimizin kıymetli mensupları, başkanları, değerli basın mensupları ve uzaktan yakından bu töreni şereflendiren genç polislerimizin kıymetli aileleri. Bu tarihi statta, bu tarihi günde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duydum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu yol bizim İstiklal yolu olarak tarif ettiğimiz yolun hemen kenarında, şu karşıdan geçiyor. Tarihi süreç içerisinde bu yoldan çok kahramanlar uğurladık. Coğrafyanın değişik cephelerine, daha uzak coğrafyalara eli eli kınalı kuzuları gönderdik. O bir süreçti. Bugün güvenlik kavramı bütün toplumların en önemli gündem maddesidir ve onun en rengi noktası da Türk Emniyet Teşkilatı'dır, Türk Jandarma Teşkilatı'dır ve diğer güvenlik birimlerimizdir. Mezunlarımızın çok değerli aileleri, bugün evlatlarınızın mürüvvetlerini görmek üzere Türkiye'nin değişik yörelerinden buraya koşup geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bundan bir müddet evvel Kastamonu Polis Meslek Yüksekokulu'na ve bu aziz şehrin sinesine teslim ettiğiniz evlatlarınız bugün tertemiz üniformalarıyla sizin huzurunuzdalar, sizleri selamlıyorlar. Ne kadar iftihar etseniz, ne kadar gurur duysanız yeridir. Ben sizin bu heyecanınızı çok iyi anlıyorum. Yüreğimde hissediyorum. Bundan yirmi sekiz yıl evvel Kastamonu Polis Okulu'nun açılışını imzalarken, onaylarken duyduğum heyecanı şimdi kat kat fazla duyuyorum. Sağ olun, var olun. Ve bu denli vicdanlı, ahlaklı, vatansever çocuklar, evlatlar yetiştirdiğiniz için de millet olarak size şükran borçluyuz. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürüm de Kastamonu bürokrasisinedir. Sayın Valimize ve Kastamonu'da görev yapan kardeş güvenlik kuruluşlarına ve bütün kamu kurumlarına Kastamonu Polis Meslek Yüksekokulu'na gösterdikleri ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Keza sayın milletvekillerimiz seçildiği günden itibaren okulumuza ilgilerini, alakalarını hiç eksik etmediler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hemşerilerime de müsaadenizle bir iki noktayı dikkatlerine sunmak istiyorum. Üniversiteyi, polis yüksekokulu'nu veya bir askeri birliği sadece ekonomik boyut gibi dar bir boyutta sınırlandırmayın. Bu okullar, bu eğitim kurumları ilimize sosyo-kültürel anlamda çok büyük değerler katan yerlerdir. Onun için siz de önümüzdeki süreçte okulumuzdan, birliklerimizden ilginizi, alakanızı kesmeyin. Geçen gittim, müdürümüzle konuştuk. Zaman içerisinde bazı ihtiyaçlarımız çıkıyor. Bu ihtiyaçları en iyi şekilde temin etmek ve evlatlarımıza en iyi şekilde eğitim verebilecekleri bir eğitim kurumu yaratmanın mutluluğunu yaşamamız lazım. Yaşatmamız lazım. Bu okul Kastamonu'ya devletin emanetidir. Bu gençler de bize milletimizin emanetidir. Her iki emanete Kastamonu olarak en iyi şekilde sahip çıkmamız ve korumamız lazım. Sevgili mezunlar, yirmi ikinci dönem mezunlarımız, öncelikle sizleri yürekten kutluyorum.
Şerefli şanlı Emniyet Teşkilatı'na yeni nefes, yeni güç olarak katılıyorsunuz. Bugün sizin omuzlarınızda bu mezuniyetle beraber, bu kimliğinizle, bu üniformanızla beraber, silahınızla beraber çok önemli sorumluluklar yüklendiğini biliyorsunuz. En birinci sorumluluğunuz her Türk vatandaşının olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasını korumak bugünden itibaren sizlerin omuzlarınızda. Ayrıca aziz milletimizin esenliğini ve güvenliğini korumak da sizlerin omuzlarınızda. Dolayısıyla bu yükü basit omuzlar kaldıramaz. Çok güçlü omuzlara ihtiyaç var. O sebeple Halil milletvekilimizin de söylediği gibi burada kazandığınız eğitim kariyerini daha geliştireceksiniz. Kendinizi daha çok donatacaksınız. Zamanın ruhu bunu gerektiriyor. Sakın ola bitirdim okulu deyip kendinizi geliş, geliştirmekten, kendinize yatırım yapmaktan geri durmayın. Bu kutlu görevi yaparken de rehberiniz aslında belli. Adalet, hukuk, insan hakları, vicdanınız ve köklerinizden kopmadan asil duyguyla bu millete hizmet etmektir. Onun dışında sizin hiç kimseye borcunuz yoktur. Bu aziz millete sadece borçlusunuz. İnşallah o borcu da en iyi şekilde yerine getireceksiniz. Evet, sizi uğurlayalım. Kastamonu Meslek Yüksek Okulu yirmi ikinci dönem mezunları. Yemininiz kutlu, yolunuz ve bahtınız açık olsun. Bu vesileyle gerek Emniyet Teşkilatı'ndan gerekse diğer terörle mücadele konusunda verdiğimiz şehitleri rahmetle anıyorum. Emekli olan teşkilat mensuplarımıza da sağlıklı, huzurlu ömürler diliyor. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum.